Arkadaşlar videoyu devam ediyoruz şimdilik. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Esila'nın ablasıyım.
Nazcan.
Evet, şimdi
Ama her videoda söylüyorsun ama.
ne söylüyorum?
Dördüncü videodayız şu anda arkadaşlar.
Tamam, şimdi Esila bana soruları soracak, ben cevaplayacağım.
Yani evet, soru cevap.
Hadi bakalım sor.
En sevdiğin küçük minik kardeş.
Bir tane var zaten.
Yo, nefesle Pamela da.
Onlar kuzenlerim.
Ama sen yine de kardeşim diyorsun. Onları da kardeş diye sayıyorum ben şu anlık.
O zaman Nefes.
Aslında arkadaşlar bu arada onlar benim kardeşim ama ben Nazcan ablama kardeş diye soruyorum. Abla yüzünü gösterebilir miyim?
Şu anda değil.
Alyansını.
Yüzüğümü mü?
Aha. Alyansın. Alyans, alyans.
Ay dur dur.
Evet.
Gösterdim.
Dur arkadaşlar. Abla videoyu durdursana, bir şey soracağım. Abla başladın mıydı?
Evet, ben şimdi Nefes'i seçtim. En sevdiğim küçük kardeşim Nefes dedim.
Tamam. Peki. Peki en sevdiğin yemek.
En sevdiğim yemek. Ne olabilir? Benim vallahi şey olabilir, köfte.
Ama yemek.
Köfte de olur. Ya ne peki? Kabak mı?
Gülmekten arkadaşlar ağlıyorum orada gülmek.
Köfte olabilir. Yaprak sarması olabilir yani.
Yani arkadaşlar ben de normal yaprak sarması ben de aslında biraz severim.
Evet, hadi sor bakalım. Burada soruları sen soruyorsun.
En sevdiğin çiçek türü.
Gül olabilir belki. Biraz klişe ama orkide. Orkide.
Evet arkadaşlar, benim de aslan ağzı.
Vay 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 vay. Evet.
Arkadaşlar benim en sevdiğim çiçek de aslan ağzı. Aslında aslan ağzı nasıl bir şey bilmiyorum ama gene de. Acaba o sarı çiçek mi? Abi sen şu an bakıyor musun? Bir dakika bakacağım.
Evet, başka soru sor.
Evet, abla bakacağım. Ama miyim nedir?
Tamam. İki.
Şu an durdum. Duymuyorsun. Ay bir dakika, bir dakika. Evet arkadaşlar. Sormaya devam ediyorum. Peki en sevdiğin ağaç?
Kaktüs.
Kaktüs. O ağaç değil. Neşe ağacı. Neşe ağacı. Evet, neşe ağacı.
Ne ağacı?
Neşe.
Neşe diye bir ağaç türü mü varmış?
Evet.
Meşe olmasın?
Meşe değil o, neşe.
<laughs> Ay Esila çok komik. Başka bir şey söyle.
Abla sen sormaya devam et.